Merhaba arkadaşlar, Forum M E B YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Değerli öğrencilerimiz, bugün sizinle ikinci sınıf Türkçe kitabı İnterneti Nasıl Kullanmalıyım İzleme Metni Etkinlik Cevapları sayfa yüz seksen birden yüz seksen beşe kadar yapacağız. Soru: İnternet genel ağ kullanımında karşımıza çıkabilecek tehlikeler nelerdir? Cevap: İnternet genel ağ kullanımında karşımıza çıkabilecek tehlikelere karşı çok dikkatli olmalıyız. İnternet ortamına iyi niyetli insanların ulaşabileceği gibi kötü niyetli insanların da olabileceğini bilmeli. Dışarıda davrandığımız gibi internet ortamında da çok dikkatli davranmalıyız. İnternet kullanımında yanlış veya zararlı bilgilere erişim sağlayabilir, siber zorbalık ve dolandırıcılığa maruz kalabiliriz. Kişisel bilgilerimizi aldığını söyleyen insanlar bizleri tehdit edebilir ve kötü niyetli insanların oyunlarına gelebiliriz. Yeterde şu kumar, internet bağımlılığı, yabancılarla konuşma, silah ve madde kullanımı gibi kötü durumlarla karşı karşıya gelebiliriz. Bunun için böyle bir durumda karşılaştığımız zaman hemen aile büyüklerimizden veya öğretmenimizden yardım istemeli, olay büyümeden önlem almalıyız. Birinci etkinlik, soru. Videonun konusunu yazalım. Bu sorunun cevabını aşağıdaki linki tıklayarak web sitemizde bulabilirsiniz çocuklar. İkinci etkinlik, soru. Aşağıdaki soruları videoya göre cevaplayalım. bir. Genel ağ sayesinde hangi işlerimizi yapabiliriz? iki. Genel ağı güvenli kullandığımızda ne tür tehlikelerle karşılaşabiliriz? üç. İnterneti güvenli kullanabilmek için nelere dikkat etmeliyiz? Bu soruların cevaplarını aşağıdaki linki tıklayarak web sitemizde bulabilirsiniz çocuklar. Soru. İzlediğimiz videoya farklı başlıklar belirleyelim. Bu sorunun cevabı da aşağıdaki linkte web sitemizde çocuklar. Dördüncü etkinlik. Soru. İnterneti kullanırken başka hangi güvenlik önlemlerini alıyorsunuz anlatalım. Cevap. İnterneti kullanırken telefon numaramız, yaşımız, yaşımız, T C kimlik numaramız, fotoğrafımız gibi kişisel bilgilerimizi asla başkalarıyla paylaşmamalı ve bu paylaşımları mutlaka ailemizin bilgi, bilgileri doğrultusunda güvenilir sitelerde yapmalıyız. Yabancılarla konuşmamalı, samimi olmamalı, onların bize tehditlerine karşı kulak asmamalı ve hemen ailemize haber vermeliyiz.
İnternet, internette kullanırken ayrıca yabancılara konuşmamaya ve siber zorbalığa karşı çok dikkat ediyorum. Beşinci etkinlik. Soru. Güvenli internet kullanımı konusunda yaşadığımız veya duyduğumuz bir olayı oluş sırasına dikkat ederek yazalım. Yazımda noktalama işaretlerini doğru yerlerde kullanalım. Cevap. Arkadaşımın ablası sanal arkadaşlık adı altında internette görüşmüş olduğu biriyle yakın arkadaşlık kurmuş ve neticede onunla sohbet ederek fotoğraflarını paylaşmıştı. Karşıdaki de kendi yaşıtı olduğunu söylediği için ona güvenmiş, beraber sohbet edip ders paylaşımları bir gün konuşmalar gerçekleşmiştir. Bu kişi onunla buluşmak isteyince ailesine haber vermiş ve ailesi bu kişinin aslında büyük bir kişi olduğunu ve niyetinin de iyi olmadığını polis aracılığıyla anlamış. Neyse ki tehlikenin de eşiğinden dönülmüş. Bu da bize gösteriyor ki sanal ortamda tanışmış olduğumuz insanlara güvenmemeli, kötü niyetli olabileceklerini göz ardı etmemeliyiz. Bir başka cevap, haberlerde okuduğum güvenli internet kullanımı konusunda yaşadığımız ve duymuş olduğumuz bir başka olay da hediye verme adı altında dolandırıcılık işlemleridir. Hediye kazandığını sanan internet kullanıcısı verilen linklere tıklamış ve kimlik bilgilerini girmiş. Ardından para göndermek için kart bilgilerini de girince kartın içerisindeki parası alınmış ve zor durumda kalmıştır. Bunun için güvenli siteler dışında asla kart bilgilerimizi internet ortamlarında paylaşmamalıyız ve hediye gibi verilen haberlere inanmamalı, gelen yabancı linklere tıklamamalıyız. Altıncı etkinlik. Soru. A. Aşağıdaki broşürü inceleyelim. Cevap. Görseli birkaç defa gözden geçiriniz çocuklar. Soru. B. Bilgisayarın doğru kullanımı konusunda bir broşür de bir hazırlayalım. Broşürümüzü kendi çizimlerimizle veya bulduğumuz görsellerle zenginleştirelim. Bunu kendiniz yapmalısınız çocuklar. Yedinci etkinlik. Soru. A. Yukarıdaki görseli inceleyelim. B. Genel ağda bu tür bir durumda karşılaştığımızda şunu yapalım. Cevap. Sayfayı kapatırım. Soru. İşaretlediğimiz seçeneği nedenleriyle açıklayalım. Cevap. Sayfayı kapatma sebebim bu linklerin güvenilir olmadığındandır. Bu linke tıklarsam kimlik bilgilerim, adres bilgilerim veya bilgisayarım ele geçirilebilir ve tehlikeli durumlar söz konusu olabilir. Gelecek derse hazırlık.
Soru: Karagöz oyununda yer alan karakterler ile ilgili bir araştırma yapalım. Cevap: Karagöz oyunlarında yer alan diğer karakterler başrol oyuncusu olarak Hacivat, kadınlardan Hacivat'ın kızı Karagöz'ün karısı, Zenneler, Salkım, İnci Kanlı Nigar, İstanbul ağzıyla konuşan Çelebi ve Tiryaki Anadolu kişiler olan Kayserili, Bolulu ve Kastamonulu, Anadolu'nun dışından gelen Kürt, Laz, Arnavut, Arap ve Acem'dir. Oyunun uzunluğuna ve konusuna göre bu karakterlerden biri veya birkaç oyun içerisinde canlandırılabilir. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadar. Aklınıza takılan soruları bizimle yorum kısmında paylaştığınız için, forum meb nokta com sitemize aşağıdaki linki tıklayarak bizi ziyaret ettiğiniz için, beğendiğiniz ve abone olduğunuz için teşekkür ederiz. Çok güzel geçsin dersleriniz.